Evet arkadaşlar, bu eğitim filmimizde montaj ilişkisinde mesafe ve açıyı işleyeceğiz. Yine iki parça arasında yapacağız bunları. Örnek veriyorum. Birinci parçamızın dış yüzeyi ile ikinci parçamızın dış yüzeyini seçtiğimizde çakışıklık veriyor direkt. Ben çakışıklık vermesini istemiyorum. Uzaklık diyorum ve on milimetre giriyorum. on milimetre girdiğim zaman buradan diğer tarafa ya da bu tarafa yapabilirim. Buradan ters çevirebilirim. Diğer tarafa dedim ve onayladım. Bakınız arkadaşlar. Şuradan şu yüzeyle şu yüzeyde çakışık yapalım. Tam olarak inceleyebilelim. Çakışık yaptık. Onayladım. Şuradan karşıya dik bakalım. Evet. Şöyle yaklaştırdığımızda parçayı on milimetrelik mesafe var. Bu ilişkiyi düzenlemek istersem eğer bu uzaklığa girip unsuru düzenle diyorum. Buradan bakın şu şekilde ters çevirebilirim yüzey ilişkisini. Burada ölçülendirmeyi ters çevirebilirim. Bakın eksi on artı on gibi düşünün. Eksi on da kalsın şimdilik. Buradan mesafeyi değiştirebilirim. on beş örneğin. Onaylıyorum. Evet. Şimdi buradaki çakışıklığı silelim arkadaşlar. Evet. Montaj ilişkisi diyerek bu yüzeyle bu yüzey çakışık değil, açılı. Nasıl? kırk beş derece. Terse. Bakınız. Ters çevirebiliyorum. Buradan da eksi ya da artı yapabiliyorum. Şöyle yüz yirmi derece diyelim şu anlık. Evet, bakınız. Tam tersi de parçayı çeviriyor. Buradan da dereceyi çeviriyor. Onaylıyoruz. Buradan da onaylıyoruz. Şuradan dik bakalım. Şimdi parçamız bu yüzey ile bu yüzey arasında yüz yirmi derece bulunmaktadır arkadaşlar. Bunu değiştiremeyiz. Değiştirmek istersek yine montaj ilişkisinden unsuru düzenle deyip buradan kendimiz örneğin yüz elli derece yapabiliriz. Ya da ters çevirebiliriz. Ya da ölçüyü ters çevirebiliriz. Bakınız. Onaylıyorum. Onaylıyorum. Bu şekilde açı ve mesafe vererek istediğimiz montaj ilişkilerini uygulayabiliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki eğitim filmimizde görüşmek üzere.